Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, bugünkü videomuz ateist videosu. Bir tane ateist aklını kullanmış, düşünmüş. Çok ilginç. Ateist aklını kullanıp düşünüyor. Sonra da diyor ki düşünen bir varlık düşünmeyen bir maddeden oluştu diyor. Dostlar, bu mantıklı bir cevabı olmayan sorudur. Ben bizzat savunanlarla konuştum. Adam proteinin düşünceye, fikre, öfkeye dönüşebileceğini savunuyor. Diyor ki madde fiziki bir elementtir. Yani gözle görülen bir şeydir madde. Ve bu madde diyor, ona göre akıllı. Sonra bu akıllı madde önce bir patlamayla ortaya çıkıyor. Nasıl aklediyorsa bang diye patlıyor. Big Bang. Artık patlamayı da eleştirenler, itiraz edenler, gerçekçi bulmayanlar, patlamadan önce hiçliği tarif edemeyenler, halen daha akılsız bir maddenin akıllı bir varlığa dönüştüğüne inanıyorlar. Tekrar ediyorum. Ateistler, ben ateistlerin içine agnostik ve deistleri de katıyorum. Agnostik ve deistler de ateisttir dostlar. Sadece toplumda linç edilmemek için, fiziki ya da psikolojik olarak linçe uğramamak için saklandıkları iki tane hileli kelimedir. Hepsi ateist. Neden? Çünkü aynı şeyi yaşıyorlar. Siz namaz kılan agnostik gördünüz mü? Ya da deist. Şimdi birisi var ama müdahale etmiyor diyor. Öteki %50 olabilir, %50 olmayabilir diyor. Ve ben de sürekli söylüyorum. Eğer sen agnostiksen, %50 Tanrı vardır diyorsan, hayatının %50'sinde o Tanrı'nın istediği bir şey yapman gerekir. Agnostik ve deistlerin yaşadıkları hayat ateistlerle aynıdır. En azından benim gördüklerim öyle. Daha ben oruç tutan deist görmedim. Adamın Allah'a bakışı 18 yaşına girdikten sonra babasına bakışı gibi. Sen bana karışamazsın. Ben artık 18 yaşındayım. İnsanoğlu çok ilginç ya. Doğuyor. Fıtratına yüklenmiş. Ağzını açıyor, meme arıyor. Meme. Meme. Meme arıyor. Ne oluyorsa ağzına memeyi vermesen konteynere atılacak bu cenin ya da bebek aradan birkaç yıl geçince artık ben bana yeterim diyor. Allah da kim diyor.
İşte bunu hakikaten ben bilsem, önceden bilebilsem, anasının memesini ararken tokatlarım. Basacaksın ağzına tokadı, diyeceksin ki arama, bak başının çaresine. Arama, bak başının çaresine. Yaş 30, 40, 50 olduktan sonra Allah kimmiş, kitap neymiş, boş ver. Ne oldu? Artık altına bilmem ne yapmıyorsun değil mi? Artık bezini bağlamaya gerek yok. Artık ağzına biberon sokmaya gerek yok. Mabadın kalkıyor. Mabadın kalkıyor. Bebekken neredesin? Ne kadar çaresiz, ne kadar biçare, ne kadar muhtaçsın değil mi? Ne kadar muhtaçsın. Annen kucağına yatırıp da sırtını üfelemese gazını çıkartamayacaksın. Ama yaş 40-50 olunca ağzından habire gaz çıkıyor. Niye? Artık ihtiyacı yok. Artık tamam. Allah var, karışmıyor. Allah olabilir de olmayabilir de. Zavallılar ya. Zavallılar. Bunları hakikaten tespit etmesi mümkün olmuş olsa küçükken kulağını çekmek lazım. Büyüyünce arka kalkıyor. Artık indiremiyorsun. Ondan sonra ben düşündüm. Vay be, bravo, nasıl düşündün? Peki düşünen ateistlere soruyorum. Unutmak nedir? Unutmak nedir? Sen akıllı bir insansın. Allah yok. Kitap yollamamış Allah. Sonra sen çok akıllısın ya. Sana veriyorlar bir numara. Bu numarayı arayacaksın diyorlar. Eline telefon alıyorsun. Sonra diyorsun ki numarayı unuttum. Allah Allah. Nasıl unuttun ya? Ya sen o kadar şerefli, o kadar akıllı, o kadar süper zeka. Yani kainatın kendi kendine olduğunu, kendi kendine pat diye olduğunu, bu kadar tesadüfün bir araya gelip de birleştiğini kavruyorsun. Sonra da çok basit bir numarayı ya da bakkaldan ne alacağını unutuyorsun. Neden unuttun? Ya bizim atomlar orada temas etmiyor. Temas etmeyince unutuyoruz. Ne kadar güzel değil mi? Çaresizlik. Zavallı çaresizlik. Ve özellikle arkadaşlar bunlar kurdukları cümlelerin farkında değiller. İnanın farkında değiller. Adam düşündüm diyor. Adam laf olsun diye düşündüğünü söylüyor. Zannediyor ki ben düşününce doğruyu bulurum. Her düşünen doğruyu bulsaydı zaten dünyada savaş olmazdı.
Buyurun, meşhur o daha önce hani şeyden zeytin karısı meselesinden video yaptığımda yan çizen var ya, o videoyu tavsiye ederim dostlar. Diyor evlatlığıyla evlenen. Ulan ahlaksız, evlatlığı değil. Evlatlığının karısıyla evlenen. Ulan ahlaksız, evlatlığının karısı değil. Evlatlığının boşadığı karısı. Ne diyor biliyor musunuz? Ha boşadığı ha karısı ne fark eder? Lafa bakın lafa. Video halen duruyor. Bu adam şimdi çıkmış ben düşündüm diyor. Nasıl da düşünmüş. Bravo be, vay, düşünmeye başlamış. Düşünmüş ama bakın nasıl düşündüğünü buyurun hep beraber dinleyelim. Şimdi adam düşünüyor. Düşündükten sonra bakın ne söylüyor. Buyurun bak ne diyecek şimdi.
Sözler Allah'ın şanına yakışmaz. Belli ki bu bir insan sözü. Üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Bu benim kendi fikrim.
Bu benim kendi fikrim demesi yasal olarak kanunen cezadan kurtuluyor. Yani çünkü fikir özgürlüğü var ya, bu benim kendi fikrim diyerek oradan yırtıyor. Bunu ben de yapıyorum. Yoksa savcıdan eve gelemeyiz.
Okudum, araştırdım. Bu Kur'an-ı Kerim'in 1500 sene önceki Arap toplumunun kitabı olduğuna karar verdim. Allah
Duydunuz mu dostlar? Okumuş, araştırmış. 1500 sene önce bir Arap kitabı olduğuna karar vermiş. Şimdi baştan dinleyip durduruyoruz.
asla bir kitap göndermedi. Çünkü bu sözler Allah'ın şanına yakışmaz.
Bakın şimdi delilini söylüyor. Allah diyor asla bir kitap göndermedi. Çünkü bu kitap Allah'ın şanına yakışmaz. Şimdi bu mantığa şöyle bir soru soralım. Allah'ın şanına yakışacak bir kitabı insanlar yazamaz mı? Allah'ım sen ne yücesin, Allah'ım sen ne ulusun, Allah'ım sen şöylesin, Allah'ım ben böylesin. Yazamaz mı yani? Ya da bir insan şanlı şerefli bir kitap yazamaz mı? Eğer bir kitap hakikaten kötüyse o zaman insanlar hep kötü kitap mı yazar? Mesela sen, senin gibi birisi güzel bir kitap yazamaz mı? Adamın çıkarttığı denkleme bakın. Adam bir denklem yapıyor. Diyor ki böyle bir kitap Allah'ın yüceliğine sığmaz diyor. Şeytan Allah'ın yüceliğine sığacak iltifat ve övgülerle dolu bir kitap yazamaz mı? Çok mu zor? Mesela daha önce verdiğim örnektir. Diego din. Armando Diego din. Arjantin'de bir din var dostlar. Maradona'nın dini.
Karı kız meselesi yok. Sübyan evliliği meselesi yok. Bunlara göre. Tomurcuk göğüslü kızlar ayeti yok. Öldürün yok. Kesin yok. Vergi alın yok. Elini ayağını kesin yok. Şimdi ben soruyorum. Maradona'nın dinine ve onun yazdığı kitaba neden itiraz ediyorsun? Alman'da Diego din, Arjantin'in dini, Maradona'nın dini. Tam senin karakterine uygun bir din. Hiçbir problem yok. Futbolu sev yeter. Ne olacak şimdi? Sana göre o Arjantin'deki dinin kitabını Allah yazmış. Senin ölçüne göre, senin mantalitene göre, senin düşünme metoduna göre kesmeyen, biçmeyen, sübyan evliliğini onaylamayan canavar gibi bir din. Niye itiraz edemiyorsun? Ya da neden itiraz ediyorsun? Bu adam dostlar ehli sünnet ateist. Ehli sünnet ateist olduğu için adamın İncil'e bir sözü yok. Tevrat'a da bir sözü yok. En azından ben görmüyorum. Neden? Çünkü adam Araplara takmış. Bak ne diyor.
Belli ki bu bir insan sözü.
İnsan sözü olmasının delili içinde sapıkça, gaddarca, canice ayetler varmış. Onun için insan sözüymüş. Buradan belliymiş. İyi de yine insan böyle bal kokan, çiçek kokan, mutlu bir kitap yazamaz mı? Belli ki diyor insan sözü. E sen de insansın. Demek ki sen bir kitap yazsan sen de öyle yazacaksın bu mantığa göre. Bu adama göre insan güzel bir kitap yazamaz. Ya da dini bir kitap yazamaz. Güzel dini bir kitap yazamaz. Ama Göbekli Tepe öyle demiyor dostlar. Göbekli Tepe düşünen bir insan için ateizmin bittiği yerdir. Kimi afyonlayacaklar, kimi uyutacaklar? Yerleşik düzene geçmeden önce, hayvan terbiye edilmeden önce, buğday falan yok. Teker icat edilmeden önce adamlar tapınak yapmış. Ne olacak şimdi? Arap'ta değiller. Bakın şimdi devamında ne diyor? Mantığa bakın, düşünmüş.
Üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Bu benim kendi fikrim. Okudum, araştırdım. Bu Kur'an-ı Kerim'in 1500 sene önceki Arap toplumunun kitabı olduğuna karar verdim.
Şimdi soruyoruz. Kur'an-ı Kerim'de 32 defa deniz kelimesi geçiyor. Denizle ilgili ayet var. 32 defa. Sen Arapların kitabı olduğunu nasıl anlıyorsun? 32 kere deniz geçmiş. Çöldeki araba iniyor. Mekke'de deniz yok. Medine'de deniz yok. Çöl çöl. Ama gelen Kur'an'da 32 defa deniz kelimesi geçiyor. Nasıl karar verdin Araplara geldiğini? Neden?
Düşün şimdi, kafanı kullan. Konya'ya bir kitap geliyor. Diyor ki işte denize ağlarınızı cuma günü atıp pazar günü toplamayın. Ulan Konya'daki adam hangi denize cuma günü ağ atıp da pazar günü toplayacak? Düşünmüş. Düşünmüş, Araplara geldiğine karar vermiş. Bak sen nasıl da düşündün öyle? 32 tane denizi nereye sığdıracağız? Nereye koyacağız? Araplara gelmiş. Ama adam düşündüm diyor. Düşündüm diyor. Ne kadar ilginç ya. Düşünmese acaba ne olacaktı? Kara kelimesi kara 12 defa geçiyor. 12 defa kara, 32 defa deniz geçiyor. Adam diyor ki ben düşündüm diyor. Baktım diyor bu Araplara gelmişti. Bu Arapların yazdığı bir kitap diyor. Dostlar buna cevap Ahmet Murat Sağlam argümanlar verdi buna. Bir sürü argüman. Kur'an'daki kelimelerin sayı örgüleriyle ilgili. Sayı örgüleri. Mesela gün 365 kere geçiyor. Günler 30 kere geçiyor. Allah İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir diyor. İsa ile Adem'in geçiş sayısı aynı. Sayısı aynı. Hamim ile başlayan sureler var. H ve M harflerinin hepsinin sayısı birbiriyle aynı. Yüzlerce kombinasyon. Ve bu düşünen adam ne diyor biliyor musun Ahmet Murat Sağlam'a? Videoda ne diyor biliyor musun? Senin bana verdiğin argümanların benim için hiçbir önemi yok diyor. Senin bana verdiğin argümanların benim için hiçbir önemi yok diyor. Ne oldu? Hani düşünüyordun? Hani düşünüyordun? Vaz mı geçtin düşünmekten? Niçin İncil'e bir tane video yapmıyorsun? Allah kitaplar yollamamış. Tamam, kitapların içinde İncil yok mu? Tevrat yok mu? Onlara da bir iki ayetine video yapsana. Uyanık. Yapsana İncil'deki sapık ayetlerden, Tevrat'taki sapık ayetlerden bir iki tane yapsana. İbranice, eski Grek, Aramice, Kur'an Arapça. İncil eski Grek, yani eski Yunan. Bak Tevrat var Aramice ya da İbranice. İbranice başka bir şey, Arapça başka bir şey. Hadi sen Arapları ve Kur'an'ı beğenmedin. Ötekiler için söyleyecek bir sözün yok mu? Münafık.
Sen ehli sünnet ateistsin. Ehli sünnet ateistler de böyle konuşurlar. Düşünmüş. Aa, vay be. Adam Kur'an'ı okumuş ve düşünmüş. Maşallah. Ondan sonra demiş ki bu insan sözü olamaz. Bu Allah sözü olamaz, bu bir insan sözüdür. Sen de böyle bir kitap yazsana. Nutuk'ta da aynısı var. Hadi göster. Nutuk'tan bir kitaptan 5 tane kombinasyon göster. 100 tane değil, 5 tane. Bir kitap, bir videoda da diyor ki Cinel'de de diyor aynısı var diyor. Cinel'de de aynısı var deyip nereye kaçıyorsunuz münafıklar? Getir Cinel'i, yap bir video, içinden 5 tane kombinasyon göster. 5 tane böyle öyle bir şey göster ki bunu insan yazamaz diyelim. 5 tane. Bak ben sana 100 tane kombinasyon veririm Kur'an'dan. İnsanın yazamayacağına değil. 100 tane kombinasyon veririm. Kitabı var burada. Al kitabını göstereyim. Bak neredeydi o? Neyse. Oralarda bir yer. Dur gideyim götüreyim göstereyim. Buyur. Al. Eğer adamsan bu kitabın içindeki bir kitapta, bak bir kitapta, tamam mı? Sadece bir kitapta, Kur'an'da insan eseri olamayacağının 100 tane delili var. Matematiksel 100 tane. Hangi insan yazabilirmiş böyle bir kitabı? 1500 sene önce Hadid suresine, Demir suresine demirin izotop sayısıyla ebced değeri aynı sayıyı 57. sureye denk getirsin bakayım. 1400 yıl önce. Düşünmüş. Sen mabadında düşünmeyeceksin paşa. Tamam mı? Düşüneceksen çıkacaksın, diyeceksin ki delillerini göstereceksin. Diyeceksin ben düşündüm. İşte cevap bu diyeceksin. Bunu bir insan rahat rahat yazar. İşte size bir kitap daha diyeceksin. Ben size bir kitap daha göstereyim. Bakın aynısı bunda da var diyeceksin. Bu kitapta şöyle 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 özellikler var diyeceksin. Çıkart bakayım bir tane kitap. Ehli sünnetin ateisti. Bakalım bitmiş mi yoksa başka bir şey söylüyor mu?
Allah asla bir kitap göndermedi. Çünkü bu sözler Allah'ın şanına yakışmaz.
Allah'ın öyle bir şanı varmış ki böyle bir kitap onun şanına yakışmazmış. Tamam. Allah kitap yollamadı. Peki Allah var mı? Ve sen Allah'ın bu kadar şanlı olduğunu nereden biliyorsun? Bakın kendisi diyor ki Allah böyle bir kitap yollamaz, bu Allah'ın şanına yakışmaz. Sen Allah'ın şanının bu kadar yüce olduğunu nereden öğrendin? Nasıl kanaat getirdin? Delilin nedir? Belki senin Allah'ın senin gibi bir şey. Gel git akıllı. Allah'ın şanı ve şerefi olduğunu nereden biliyorsun da kitabı Allah'la kıyaslıyorsun? Diyorsun ki bu kitap Allah'a yakışmaz. Bu takım elbise sana yakışmaz diyorsam ben senin tipini biliyorumdur. Sen Allah'ın neyini biliyorsun da Allah'ın şanına yakışmaz diyorsun? Kimden duydun, nereden okudun? Ne kadar basit değil mi dostlar? Yeter ki siz düşünün. Ama böyle değil tabii. Adam şirinlik yapıyor. Allah'ı kabul etmiyor ama şirinlik yapıyor. Allah'ın şanına yakışmazmış. Allah'ın şanının yüceliğini sen nereden biliyorsun? Birinden mi duydun, birinden mi okudun? Birinden duyduysan, duyduğun adam o kitabı yazarsa sen beğenecek misin onu? Heh, bu Allah'ın şanına yakıştı mı diyeceksin. Allah'ın şanının yüce olduğuna nasıl karar verdin? Nereden öğrendiğini bize söylersen bu videoyu zaten sana yollarlar. Cübbesiz Mahmut sana laf sokmuş. Yap, özür dilerim. Sana laf söylemiş. Cevap versene derler. Lütfen cevabını yaz ya da video yap söyle. Ben Allah'ın şanının yüce olduğunu şuradan biliyorum de. Ne kadar komik bir şey olacak değil mi dostlar? Hakikaten acaba ne der ya? Merak ediyorum. Bunu sevenler var ya, bunu sevenlerden bir iki tanesi bana küfür ediyor. Özelden yazıyor. Sen kimsin ki falan diye. Ulan kurma kolu. Sen onun yerine cevap ver. Sen cevap ver, al. Bu kitap Allah'ın yüceliğine yakışmazmış. Soru şu. Allah'ın yüceliğini nereden öğrendin? Nereden duydun? Nereden okudun? Kimden söyledi? Kim söyledi? <laughs> Allah'ım yarabbim. Devam edelim.
Belli ki bu bir insan sözü. Üstüne basa basa tekrar söylüyorum. Bu benim kendi fikrim. Okudum, araştırdım. Bu Kur'an-ı Kerim'in 1500 sene önceki Arap toplumunun kitabı olduğuna karar verdim.
Evet, 1500 senelik olduğunu acaba nereden biliyor?
Bu da son bir soru olsun. O Kur'an'ın 1500 yıllık olduğunu nereden biliyorsun? Cevabı söyleyeyim mi dostlar? Bu ehli sünnet ateist. Ehli sünnet ateist olduğu için rivayetleri kabul ederek soru soruyor. Çünkü ehli sünnete göre Kur'an 1500, 1445 yıl önce nazil oldu. Bu Kur'an'da yazmaz. Tarihsel bir veridir. Adam hepsini kabul ediyor. Ondan sonra ehli sünnet ateist olduğu için ehli sünnet ateistleriyle soruyor. Düşünmüş, 1500 yıl önce yazılmış bir kitap olduğuna karar verilmiş. Belki de 800 sene önce yazıldı. Nereden biliyorsun? 1500 yıllık kitap olduğunu sen nereden biliyorsun? Karar vermişsin ama. 1500 yıl önce Araplar tarafından insanların yazdığı bir kitap olduğuna karar vermişsin. Nasıl? Düşünerek. Canım benim. Biraz daha düşünürsen dişlerinle yok, bıyıklarınla dişlerini fırçalamaya devam edersin. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.